Bugün Kırklareli'ne bağlı Vize ilçesinde bulunan Gazi Süleyman Paşa Camii, yalnız eski ismiyle Küçük Ayasofya Camii. Eskiden burası kilise olarak da kullanıldı. Geçmiş dönemdeki insanlar tarafından. Tabii cami girişinde bizi cami imamı karşılıyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İsminizi alabilir miyiz hocam?
Ben Süleyman Paşa Camisi veya Küçük Ayasofya Camisi imamı İlyas Çevrim. Küçük Ayasofya Camisi 6. yüzyılda Justinian döneminde kilise olarak inşa ediliyor. Ve 12. 13. yüzyılda da yüksek kubbe dışarıdan gördüğünüz gibi eklenmek suretiyle 1450'de Süleyman Paşa tarafından, bu Trakya'nın paşalarından Süleyman Paşa tarafından içerideki mihrap, minber eklenmek suretiyle, minare eklenmek suretiyle camiye çevriliyor 1450'de.
Evet.
Tabi ondan sonra bu 2006'ya kadar atıl bir durumda kalmış. 2006-2007'de de vakıflar tarafından, Edirne'deki vakıflar tarafından onarılmak suretiyle tadilat yapılıyor ve şu anda cami olarak öğretime devam ediyor. Gerçekten şu anda eskiden kilise olduğu zaman da karşıdaki ev papazınmış. Oraya yer altından, tünelden gidip geliniyormuş.
Evet.
O da tarihi bir önem.
Evet. Yani şimdi değerli hocam, şu anda sizi izleyenlere buraya gelip namaz kılsınlar, geçmiş tarihi görsünler tavsiye ediyorsunuz, değil mi?
Mutlaka şu anda Vize'deki tarihin en önemli şeyi Küçük Ayasofya isim olarak adlandırılıyor.
Evet.
Ve Süleyman Paşa ikisi isim var. Mutlaka her gün yüzlerce kişi gerçekten geliyor buraya görmek için.
Yani şimdi değerli hocam, şu anki yaptığınız görev kutsal bir görev.
Tabii ki biz imam olarak burada
Yani geçmiş eski yıllardaki, geçmiş dönemdeki o kadar insanlar, o kadar efendim tarihi mesela kültür olarak da çok değerli bir yer burası.
Evet.
Size ayrıca teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun, teşekkür ederiz inşallah.
Şimdi biz caminin dıştan içini bir izleyicilere bir gösterelim, bir çekelim.
İnşallah, tabii.
Size teşekkür ederiz. Son söyleyecekleriniz var mı acaba? Son bir iki cümleyle beraber.
Vize başkentlik yapmış olarak ve şu anda tarihi en önemli tarihi yer burası. Gelenler Küçük Ayasofya Camisi'ni görmek için geliyorlar. İnşallah sizler de başkalarına duyurursanız Zaten şu anda eksik olmuyor gelenler. Yine tekrar bekleriz inşallah.
Teşekkür ederim hocam. Güzel sözleriniz ve güzel açıklamalarınız için sağ olun değerli hocam.
Evet, şu anda kapanmış yani. Bu tadilat yaparken varmış ama kapanmış yani. İçeride yani.
İbadet ettik. İçeride çıkar yani. Allah kabul etsin.